Merhaba arkadaşlar, burada lavlar var.
Ne var?
Lav.
Yerde lavlar var, alevler.
Evet. Ben
Nasıl gideceksin? Yere yastık koy bari. Bak yanında yastık var.
terlik koyayım.
Yastık da koy.
Yastığı koy.
Ayağın yanar yoksa.
Yastığı attım. Bir tane yastığı da
Eymen de öbür tarafta kalmış.
ben onu kurtarmaya gidiyorum. Geliyorum. Ben hadi dikkatli dikkatli.
Kim kimi kurtaracak şimdi? Sen Eymen'i mi kurtardın?
Şimdi bunları geri almalıyım.
Ama onlar lavlardan dolayı onlar etkilenmiyor herhalde.
Etkilenmiyor. Etkilenmiyor.
Sadece ayaklarınız mı etkileniyor?
Evet. Şimdi şuna. Hayır. Hayır. Yapalım.
Evet, kurtuldunuz. Peki bu lavlar ne zaman gidecek? Ne zaman bitecek lavlar?
Yarın sonra, yarın. Dur hemen.
Yarına kadar devam edecek mi?
Evet, devam edelim. Geldim ben. Sonra da duracak. Allah buraya da geldi. Hadi.
Nereye gidiyorsunuz?
Oraya. Şuraya. Ne? Benim. Olsun. Bak. Başında kalip yardım edin, yardım et. Şuraya lavlara basmadan geçmem lazım. Hopla. Ayağım. Aa, bak, bacağım. Yandı.